Değerli seyirciler, arkadaşlar merhaba. Ben Murat Bozdoğan. İsviçre'den hepinize kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Arkadaşlar haber sitemize üzücü bir haber geldi. Bu haberi size hemen aktarmak istiyorum. Değerli vaktinizi fazla almak istemiyorum. Ve hemen habere gireyim arkadaşlar. Haber İsviçre'den, Zürih'ten bir Türk taksi şoförünün başına neler gelmiş, hangi hatalar yapmış, ne yanlışlık yapmış. Şimdi hemen duyacaksınız. Türk taksi şoförü sınır dışı edildi. Evet, doğru duydunuz arkadaşlar. Türk taksi şoförü sınır dışı edildi. Yani İsviçre'yi terk etmesi lazım. Türk taksi şoförü 35 yıl sonra İsviçre'yi terk etmek zorunda kaldı. İsviçre'nin Zürih kentinde yaşanan sahte polislerle kuryelik olayı ülkede yankı uyandırdı. 35 yıldır İsviçre'de yaşayan 54 yaşındaki bir Türk taksi şoförü sahte polislere kuryelik yapmak suçundan 5 yıl süreyle ülkeden sınır dışı edilme cezası aldı. Zürih Yüksek Mahkemesi tarafından verilen karara göre taksi şoförü sahte polislere yardım ve yataklık etmekten suçlu bulundu. 20 Minuten.ch arkadaşlar, bu buranın bir gazetesi. Burada 20 Minuten deniyor ona. Buranın yani herhangi bir Türk gazetesi gibi bir gazete, yalnız İsviçre gazetesi. 20 Minuten nokta haberine göre iddianamede Türk taksi şoförü 3 yaşlı kadından para alıp sözde domuzlara teslim etti. Soruşturma makamları sahte polis memuru gibi davranan kişilere domuzlar adını veriyor. Bu dolandırıcılık yöntemi yaşlı kadınlara bankadan para çekmeleri için kandırıyor ve parayı posta kutularına bırakmalarını istiyor. Daha sonra bir polis memuru gibi davranan suçlular parayı alıp güvenli bir yere götüreceğini söylüyorlar. 3 yaşlı kadından toplamda neredeyse 100 bin franklık bir miktar toplanırken suçluların bu parayı 11 farklı günde 10 bin frankın altında 13 taksitte aldıkları belirtiliyor. Dolandırıcılık girişimi toplamda 26 bin frankı aştı. Taksi şoförü Mayıs 2021'de bir kadının polise haber vermesi üzerine suçüstü yakalandı. Zürih Bölge Mahkemesi Türk taksi şoförünü ticari dolandırıcılık ve kara para aklamaya suç ortaklığı yapmaktan suçlu buldu. Mahkeme kendisine 22 ay ertelenmiş hapis cezası verirken aynı zamanda 5 yıl süreyle ülkeden sınır dışı edilmesine karar verdi. Sanık avukatı müvekkilinin suçlu olduğunu kabul etmekle birlikte cezanın çok ağır olduğunu savunarak beraat talep etti. Savcı ise taksi şoförünün suç ortağı olduğunu iddia ederek daha ağır bir ceza talep etti.
Zürih Yüksek Mahkemesi alt mahkemenin kararını onaylayarak cezayı 2 ay arttırdı. Mahkeme başkanı suçun arkasındaki kişiler tarafından taksi şoförünün araç olarak kullanıldığını belirterek suçlu bulunduğunu açıkladı. Arkadaşlar, haberin sonuna geldik. Post gazetesine teşekkür ediyoruz. Post gazetesi İsviçre, Post gazete İsviçre'ye teşekkür ediyoruz. Haber oradan geldi. Ben bu aynı haberi tabii ki İsviçre gazetesinde de okudum. Biraz evvel söylediğim 20 dakika oluyor gazetenin ismi. Burada 20 Minuten deniyor. Haberi orada da okudum. Orada bazı şeyler de yazıyor. Burada yazılmamış. Türk vatandaşı, Türk taksi şoförü %10 alıyormuş. Yani posta kutusuna 6000 frank bırakılıyorsa 600 frankını kendine alıyormuş. 5400 frankını da artık anlaştığı adamlara veriyormuş. Yani bu kuryelik yapıyor ve arkadaşlar çok tehlikeli bir iş. Yani bana şahsen benim için böyle şeyler çok tehlikeli. Yolumuzdan çıkmayalım. Alnımızın terinle paramızı kazanalım. Ama dünyada her şey oluyor. Ben bu taksi şoförünü tanımıyorum. 54 yaşındaki vatandaşı tanımıyorum. Belki durumu çok sıkışıktı. Belki bir hastası vardı. Belki birine yardım etmek zorunda kaldı. Şeytana uydu. Olduğun için arkadaşlar ilk önce iki tarafı, ikinci tarafı da dinlemek lazım. Bilmediğim için neden yapmış, neden etmiş kimseyi ben şimdi burada şöyle yapmış, böyle yapmış da diyemem. Sırf diyebileceğim şey şeytana uymuş, bir hata yapmış ve suçunu da şimdi görüyorsunuz. Yani suçüstü ne oluyor? İsviçre'den atılıyor arkadaşlar. O burada hayatını geçirdiyse, yani 54 yaşında burada artık senelerden beri yaşadıysa sınır dışı edilmesi zaten onun için en büyük bir ceza ona verilmesi. Yani ben şahsen öyle görüyorum. Bilmiyorum sizler nasıl görüyorsunuz. Yurt dışı edilmesi en büyük ceza. Zaten o senelerden sonra buraya da gelip tekrar ayak uydurması çok çok zor olur. Neden olur? Bakın zaten vatandaşımız 54 yaşında. Buraya gelip ayak uydurana kadar 10 sene geçer. O zaman ne olmuş oluyor? 65 yaşlarına gelmiş oluyor. Emekli olmuş oluyor. Bu sırada bu üzeri çalışmadı. O seneler çalışmadı. Emeklilik parasını da ödemedi. Arkadaşlar oradan da tekrar cezalanacak. Aynı parasını da alamayacak. Çalışmak istese kimse işe almaz. Yani şirketler bunu duyunca böyle bir suç işlemiş. Yani çok zor olur. Tekrar İsviçre'ye gelip Tekrar çalışıp başlaması filan çok zor olur. Yani bana sorarsanız çok büyük bir ceza. Hatta ve hatta buna benzer bir olay vardı. Bir Türk kadını vardı. Sosyaldan büyük yani çok bir para almıştı, çalışmamıştı. Hatta onu da o hanımefendiyi de hatırladım, 40 seneydi galiba. 40 sene sonra yurt dışı yaptılar. Ve bu yorumlarda geldi, yok olamaz, yapamazlar filan. Arkadaşlar yapıyorlar. Maalesef işte böyle yabancılar suç işlediği zaman bu suçların da bir sınırı var. O sınırı geçtiğimiz zaman veyahut da geçildiği zaman, daha doğrusu geçildiği zaman artık mahkemeler diyor ki sen diyor akıllanmayan bir insansın. Biz sana şans verdik İsviçre'de kalmayı, yaşamayı, çalışmayı, burada hayatını geçirmeyi ama sen uymuyorsun, kurallara uymuyorsun. Bu sefer ne yapıyorlar? Arkadaşlar çok tanıdığım var. Yani gerçekten benim kendi tanıdığım var. Etrafından tanıdığım insanlar var. Çeşitli ülkelerden. Gençler bilhassa hızlı araba kullanmışlar, araba yarışı yapmışlar. Yani aşırı hızlı araba kullanmışlar. Yüzlük yerde 240-250 gidersen, birkaç kere bu suçu yaparsan, ehliyetini verirsen, ehliyetsiz araba kullanırsan sonunda mahkeme ne diyor? Sen diyor akıllanmayacaksın diyor. Ve arkadaşlar tanıdığım birisi var. Bakın onu söyleyecek, yani unutmadan söylemek istiyorum. Tanıdığım birisi var. Kosova'dan kendisi. 15 sene verdiler. 15 sene İsviçre'ye giremeyecek. Ya 15 sene sonra bu adam zaten Almancayı unutmaya başlayacak. 15 sene sonra ayak uydurmak çok zor. Yani şimdi bunu 30 yaşında gönderirlerse 45 yaşında, 45 yaşında gelip burada gene hayatını bir yoluna koyabilmesi için, işini bulabilmesi için bir ev tutacak. Burada yani her şey rayına girene kadar çok zor, zor, zor arkadaşlar. Onun için bakın oluyor. Bazı arkadaşlarımız yorumlarda yazmıştı. Yok yapamazlar, edemezler. Şimdiye kadar şöyle bir şey var. İsviçre pasaportunuz varsa okey. Hapis cezası veriyor. Şu anda yurt dışı yapmıyorlar. Yapamıyorlar. Ama onu da değiştirirler. Yani onu da değiştirirler. Hatta elinden İsviçre pasaportu alır. Geldiğin ülkeye geri gönderir. Yalnız orada işte problem şu. Sen geldiğin ülkeye de gidemezsen, oranın pasaportu yok. O zaman işte işler biraz zorlaşıyor. Onu da artık en büyük mahkemeler karar vermesi lazım. Murat Bozdoğan ne derse desin, bunu mahkemeler karar versin. Arkadaşlar sizler nasıl, ne düşünüyorsunuz? Bana yorumlarda yazarsanız sevinirim.
Kanalımı beğeniyorsanız bir like verirseniz de sevinirim. Abone olmadıysanız abone olursanız daha da çok sevinirim, gurur duyarım. Yarın bayram arkadaşlar, Ramazan bayramı. Hepinizin bayramını şimdiden cani gönülden kutluyorum. Bayramınız mübarek olsun, kutlu olsun arkadaşlar. Ve gelecek videoda görüşme dileğiyle hepinize sağlıcakla kalın diyorum. Benimle kalın. Hoşça kalın. Murat.